Yoksa hep acımızdan ölürüz. O zaman gider bu traktörleri taşıyak tarladan çıkarak.
Teşekkür ederim canım.
Birdenbire neden değişti fikrin? Yoksa Kemal kötü bir şey mi yaptı?
Hem de çok kötü bir şey yaptı. Bana yalan söyledi.
Aman canım, ben de bir şey sandım. Hangi erkek yalan söylemiyor Allah aşkına?
Basit bir yalan değildi Neriman.
Eski bir sevdiği varmış. Aklı ondaymış hala. Unutamamış.
Emin misin? Unutamadığını nereden biliyorsun? Kendi mi söyledi?
Hayır. Hissettim.
Peki ne yapmayı düşünüyorsun?
Gözümün önünde olmasına müsaade etmeyeceğim.
İşten mi kovacaksın?
Kovdum bile. Yapacak başka bir şey var mı?
E ben bilemem. Bence bu soruyu sen kalbine soracaksın. Gerçekten gitmesini istiyor mu kalbin? Gerçekten isteseydin tereddütsüz cevap verirdin.
Gitmesi gerek. En doğrusu bu. Zaten abim böyle bir ilişkiye müsaade etmezdi.
Selim'e mi dönmeyi düşünüyorsun?
Bilmem. Beni istiyor hala.
E, Selim abinin onayladığı biri. Hem ailenize de uygun.
Peki ya aşk Neriman?
Herkes aşık olduğu insanla evlenecek kadar şanslı değil ne yazık ki. Hayat bu.
Buyur Kemal Efendi.
Hoş geldin Kemal'im. Karnın aç mı? Çorbayı şimdi indirdim ateşten. Bir kase vereyim, içer misin sıcak sıcak ha?
Yok Seyyare Ana, sağ ol. Ben helalleşmeye gelmiştim.
Helallaşma ama.
Gidiyor mu?
He, gidiyorum.
Niye?
Vah yavrum vah. Vah kuzum vah. Seni de Ahmet gibi canından mı bezdirdiler he?
İşten mi çıkardılar yoksa? Bak görüyorsun değil mi? Bunların işi gücü fakir fıkaranın ekmeğiyle oynamak.
Yok, öyle değil.
Ya niye gidiyorsun peki?
Öyle icap etti. Yerime birini buldum. Birazdan eşyalarımı toplayıp ayrılacağım. Hakkını helal et Seyyare Ana. Az aşını yemedim.
Kemal'ım, kuzum. Helal olsun yavrum. Helal olsun. Biliyor musun? Ben seni oğlum gibi sevdiydim.